Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugünkü sorumuz geometri sorusu. Gördüğünüz gibi tahtada. Bu eski bir A M C sekiz sorusu. Gene notumuzu alalım. Kaleme bulursam eğer. Evet. Şuraya hemen notumuzu alalım. A M C sekiz ortaokul öğrencilerine verilen bir sınav. <clears throat> Evet, şimdi ilk önce sorumuzu Türkçeleştirelim. Her zamanki gibi ne diyorlar? Bir tane e, ikizkenar üçgenimiz var burada. E, bir kenarı sekiz, ikinci kenarı sekiz, dik üçgen, e, ikizkenar dik üçgeni. Ondan sonra deniliyor ki e, bu büyük üçgen e, on altı tane eşit üçgene bölünmüş. Sordukları soru, karalanmış alan ne kadardır? Sordukları soru bu. Evet, burada videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa başlayalım. Şimdi e, tabii ki on altı tane eşit e, üçgen varsa eşit üçgen ne demektir? Boyutlarının eşit olması lazım. Dolayısıyla eğer şurası sekiz ise şurası sekiz ise şu gördüğünüz e, uzunluklar birbirine eşittir. Dolayısıyla kaç tane var? dört tane var. Dolayısıyla şu uzunluklar ikidir. iki, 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 iki. Aynı şekilde burada şu uzunluklar ikidir. Ee, şimdi gördüğünüz gibi burada e, şu üçgen bir dik üçgen. E, alanı nedir bu üçgenin? E, alan diyelim. Alan üçgen nedir? E, yükseklik iki, taban iki bölü iki. Yani iki çarpı iki bölü iki. O da eşittir iki. Yani şu üçgenin alanı iki. Kaç tane var bu üçgenlerden? Ee, bunda bu üçgen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dolayısıyla karalı alan eşittir iki çarpı on. O da eşittir yirmi. Evet, bu sorunun çözümü bu kadar. Burada başka yapılacak bir şey yok. Evet, teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.